İzmir'de camilerin hoparlörlerine sızan alçaklar saygısızca yayınlar yaparken o ildeki C H P yöneticileri zevkten dört köşe sosyal medyada bu rezilliği aktarıyor. O ildeki C H P yöneticileri zevkten dört köşe sosyal medyada bu rezilliği aktarıyor. Bunların hayallerinde cami minarelerinden ezan sesi yerine başka bir ses duymak vardır. Onu biliyoruz. Şundan emin olsunlar ki bu milletin son ferdinin son damla kanı da toprağı ıslatmadan o hayallerine kavuşamayacaklardır. on beş Temmuz gecesi de sela okunan camilere saldırıp imamları darp eden ezan, bayrak, vatan düşmanı müstevli zihniyet aklınca rövanş alıyor. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri, dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Bu bir defa böyle devam edecek. Böyle geldi. Bundan sonra da inşallah aynı şekilde devam edecek. Bu milletin son ferdinin son damla kanı da toprağı ıslatmadan o hayallerine kavuşamayacaklardır. Değerli kardeşlerim, C H P'nin başındaki zatın hezeyanlarına cevap vermek zorunda kalma hususundaki ızdırabımı çok iyi biliyorsunuz. Şu mübarek günde de aynı ıstıraba maruz kalma pahasına geçtiğimiz günlerde dile getirdiği buhran ithamına kısaca değinmek istiyorum. Türkiye için buhran yabancı bir kavram değildir. Evet, bu ülke geçmişte C H P dönemlerinde halkına verecek yeterli ekmek bulamadığı için ekmeği karneyle dağıtma buhranını yaşamıştır. Yaşatan kimdir? C H P. Evet, bu ülke geçmişte savunma sanayinin temel kurumlarının kapılarının bilinçli bir şekilde kapatılması buhranı yaşamıştır. Yaşatan kimdir? C H P. Evet, bu ülke geçmişte demokrasiyi açık oy, gizli tasnif olarak gören faşist kafanın yol açtığı nice baskı ve zulüm buhranı yaşamıştır. Yaşatan kim? C H P. Evet, bu ülke geçmişte yağdan gaza, pirinçten benzine kadar Tüm temel gıda maddelerinin yokluğundan kaynaklanan kuyruklar buhranı yaşamıştır. Yaşatan kim? C H P. Evet, bu ülke geçmişte hastane kapılarında yığılan insanların muayene olacak doktor, tetkik yaptıracak cihaz, şifa için alacak ilaç bulamama buhranı yaşamıştır. Yaşatan kim? Başta Bay Kemal ve C H P. Evet, bu ülke geçmişte evlatlarını gönderecek yeterli yükseköğrenim kurumu bulamama, oraya kadar gelebilen kız çocuklarının da başörtüsünden dolayı içeri alınmama bühranı yaşamıştır. Yaşatan kim? C H P. Evet, bu ülke geçmişte darbe, cunta, ara dönem özlemcilerinin yol açtığı pek çok buhran yaşamıştır. Peki hepsinin arkasında olan kim? C H P. Bu örnekleri saatlerce saymak mümkündür. Geçmişte böylesine buhran örnekleriyle dolu bir partinin bugün yüzü yüz kızarmadan hükümetimizi eleştirmeye kalkmasını herkes gibi biz de acı bir gülümsemeyle karşıladık. Küresel bir krizi sanki sadece ülkemize mahsus gibi göstermeye çalışarak gerçeği karartma teşebbüsünde bulunmaları da ayrı bir idrak sapmasıdır. Halbuki salgın döneminde dünya çapında beş milyar insan evde kalırken iki virgül yedi milyar insan da çalışmaya ara vermiştir. Salgın başladığında ülkemizde belli bir kesimin ve özellikle de C H P kanadının garip bir heyecana kapıldığını herkes gibi sizler de fark etmişsinizdir. Bunların hesabına göre salgın ülkemizi kasıp kavuracak, tüm fabrikalar kapanacak, toprak işlenmeyecek, istihdam çökecek, ekonomi yerle yeksan olacak, millet isyan edecek. Böylece hükümet yıkılacak, meydanda kendilerine kalacaktı. Ülkenin ve milletin felaketinden kendilerine iktidar çıkarma hevesi, krizi fırsata çevirme heyecanı bir kez daha tüm benliklerini kaplamıştı. Tabii yine hüsrana uğradılar. Rabbimin yardımı ve milletimizin desteğiyle bu salgın krizini en az hasarla geride bırakıyoruz.
Aslında biz ülkemiz için hayırlı olan, faydalı olan ne teklif varsa hepsine açığız. Ama C H P Genel Başkanı'nın buhrandan çıkış diye dillendirdiği hususların hiçbiri de sadra şifa olacak bir teşhis veya teklif içermiyor. Her zamanki gibi yapıcı siyaset yerine yıkıcı muhalefeti tercih ettiler. Türkiye'nin son on sekiz yıldaki kazanımlarının hepsini yerle bir edip ülkeyi eskiye götürmeye niyeti dışında hiçbir yeni ve akıl ürünü tekliflerine rastlayamadık. Gerçi bunlar hep böyleydiler. Biz Türk lirasını altı sıfır atarak yeniden itibarlı hale getirdiğimizde bunlar ona da karşı çıkıyorlardı. Biz iki bin sekiz küresel krizinin ülkemizi teğet geçeceğini söylediğimizde felaket tellallığı yaparak bize saldırıyorlardı. Biz enflasyonu yüzde altmış üçten hamdolsun tek haneli rakamlara düşürdüğümüzde bunu takdir etmek yerine anlamsız bir karın ağrısıyla eleştirmeyi sürdürüyorlar. Ülkemizde değerli kardeşlerim, faiz çift haneli rakamdayken bunu da yine tek haneli rakama düşürdüğümüzde yine aynı şekilde zil takıp oynuyorlardı. Ülkemizde dokuz milyona yakın yeni istihdam oluşturduğumuz halde ısrarla ve inatla öldük, bittik türküsü söylemeye devam ediyorlar. İhracatı otuz altı milyar dolardan yüz seksen milyar doların üzerine çıkarttığımızı gördükleri halde kamuoyuna sürekli kötümserlik havası pompalamaktan vazgeçmiyorlardı. Ülkemize gelen turist sayısını on altı milyondan elli bir milyona, turizm gelirini on iki milyar dolardan otuz beş milyar dolara çıkarmış olmamıza rağmen bunlardan olumlu tek söz duyamadık. Hatırlayın, Merkez Bankası rezervimiz görevi devraldığımızda yirmi yedi buçuk milyar dolardı. Bunu değerli kardeşlerim aldık. Başbakanlığım döneminde bu rakamı biz yüz otuz beş milyar dolara çıkardık.
Ama herhangi bir takdir ifadesi yine işitmedik. İşçi ve memurlardan emeklilere kadar ülkemizdeki tüm kesimlerin gelirlerinde geçmişle mukayese edildiğinde çok büyük reel artışlar sağlamamıza rağmen muhalefetin bühtanlarından kurtulamadık. Başbakanlığım döneminde bakan, bürokrat olarak görev verdiğimiz kimi isimlerinde şimdi bunlarla aynı teraneleri mırıldanıyor olmasını üzüntüyle takip ediyorum. Siyasetin temelinde millete karşı dürüst olma vardır. Düşünün, bakanın durumunda olanlar veyahut da daha farklı görevler verdiğim kişiler şimdi farklı bir şekilde saldırı içindeler. Ya sen bakansın. Atılan bir adımda başbakanın onayı olmadan sen o adımı atabilir misin? Şimdi nasıl oluyor da sanki o işleri kalkıp ben, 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 ne beni ya? Nasıl olur? Bir başbakan onay vermeyecek, sen kalkacaksın, bir bakan olarak adım atacaksın. Bunu kime yutturuyorsunuz? Böyle kalkıp YouTube'larda topladığınız belli adımlarla netice almanız mümkün değil. İyi olan her şeyi biz şu anda takdir edecek insan arıyoruz. Kötü olan her şeyi bize yıkma hesabı içerisinde olanlara da zaten milletin hesabını sorar. Bu milletin vicdanından her şey Allah'ın izniyle döner. Biz hayatımızın her döneminde olduğu gibi bundan sonra da eksiğiyle fazlasıyla yürüttüğümüz görevlerdeki tüm sorumluluğu üstlendik. Üstlenmeye de devam edeceğiz. C H P Genel Başkanı'nın ise güya ülkeyi buhrandan çıkarmak için sıraladığı başlıklara baktığımızda çoğunun kendilerini taraf ettiğini görüyoruz. Mesela israf diyor. Ya kendi belediyelerinizdeki rezaletlere hiç dönüp bakmıyor musunuz? Gözünü millete hizmet için yapılan hastanelere dikiyor. Tüm dünya bizden kamu özel ortaklığı modelini örnek alırken Antalya G yirmi toplantısında ya bize şu kamu özel ortaklığını bir anlatsana dediler. Ve ben Antalya G yirmi toplantısında kamu özel ortaklığını anlattım. Ama Bay Kemal ve avanesi hala bu kamu özel ortaklığını anlamadılar.